Evet arkadaşlar, bugün hepinize merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk videomu sizlerle paylaşacağım. Evet, ilk başta konu Brawl Stars ile ilgili olmasını kullandım. Şimdi size ilk başta bir hesabımı göstermek istiyorum. İlk başta hesabım böyle, bu şekilde. En sevdiğim savaşçım Spike için Spike aldım, çok severim. İşte böyle bir kulüp. Kupamda 25.597 elmas 4'teyim. Ve Jesse ile Max kazanma serim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk başta da 77 tane bir karakterlerim var. Şimdi bir de abimin hesabı tabii ki de daha güzel. Onun hesabını da göstereceğim size. Şimdi giriyorsunuz böyle TR Atakan.
I bring you the gift of darkness.
Brawl Pass Plus aldı. Ben de sadece Pass aldım arkadaşlar.
You have been bested.
En sevdiğim savaşçı onunki de Mortis. Kenji'nin böyle süper şarjı bir tane şey var. Onun da sadece 92 karakteri var. Sadece kare dışında hepsi var. Şöyle. Max karakterlerini bakalım. Edgar, Cherry, Lily ve Surge. 4 karakteri Max arkadaşlar ama şu Kenji yapmayasına az kaldı. Onun için uğraşıyor bayağı bir gün. Neyse, şimdi o bakalım ne yapıyor. Ona bir istek falan göndereceğim. Ama bu arada arkadaşlar bunu şu an video tam durdurup like, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar ben şöyle bir de şu melek şeyinde 7'de 5'ini aldım ama ben Meg çıkmayacak kesin. Zaten yarın da bittiği için Edgar da gelemeyecek kesin.
In the name of reluctant righteousness.
Sadece 2 tane kaldı melek satıcıya. Şunu aldım bu arada, 65 tane tutanmış bak.
Let's hope for a better sequel.
Neyse, şimdi abim galiba bakalım ne yapıyormuş abim. Şu an evet oynamıyor ve ona davet atabiliriz. Hemen 2 dakika. Ay. Ve şu an aşamalı açıyoruz. Ve şu an <laughs> abim yanımda ve ona melek sat hediyesinden Fedai Meg çıktı ya. Ben onu çok güzel ama Meg'im yok. Neyse, şimdi ona da istek atalım bakalım. Bir tane daha açıyor. Ay, ondan çıkmadı. Çok şükür. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi Eğer bir karakter seçin. Bu arada karakterlerimi de gösteriyorum bu kadar böyle. Şimdi abimi çağırıyorum bakalım. Diğerlerine bakmayın, bizim kulüpte falan. Evet, abim geldi. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, şu an kapıdayız. Seslerden için çok özür dileriz. Şimdi size abimin hesabını daha bir detaylı tanıtalım. En yüksek aşamalı da Elmas 3 4600 ve şu anki kupası 36.108 ve max yani kazanma seviyesi 26. Şimdi ona ben yani şu Kenji'yi yapmasına yardım etmeyi düşünüyorum artık. Böylece şimdi onunla hangi mod oynayacağımızı ona bir soruyorum. Ve çift hesaplaşma oynayacağız. Hadi bakalım bir dakika arkadaşlar. Ben de ilk görevlere bakıyorum. Evet arkadaşlar, böyle görevlere bakıyordum ama görev yapmamaya karar verdim. Onun için en iyi oynadığım karakter, en iyi de oynadığım karakteri alıyorum güzel. Ben Leon karakterini almayı düşünüyorum. Da 2 gün önce çıktı ve oynamaya hazırız. O 2 start melek hediyesini de alacağız. <laughs> Şu an çok heyecanlıyız. Biraz kötü oynayabilirim. <laughs> Sizlere PKXD videoları da atarız. Vlog falan da atabiliriz ama abimin PKXD'si vardı, sildi. Onun için sadece ben atacağım. O da ne yapar bilemem. Hadi inşallah arkadaşlar bu maçı kazanırız.
50 beğeniyi geçerse PK'yı tekrar yüklerim.
Evet arkadaşlar, lütfen 50 beğeni geçsin. O zaman abim yine PK'yı yükleyecek. Lütfen arkadaşlar. Size güveniyorum artık, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, abim kiti aldı. Canı da 701'di. Gidiyoruz bakalım böyle. Ben bir arkadaşımı göndereyim arkadaşlar. Bakalım kime gidiyordur. Beni görmesin adam da. Şimdi o şeyi almaya gidiyorum. Bir dakika arkadaşlar, internetim gidip geldi önce biraz sallandı arkadan. Neyse şimdi biraz dolaşacağım. Canım sıkıldı. Ah. Evet arkadaşlar, şimdi abimin yanına gidelim. Şimdi bizim bir hilemiz var ki ama 2 dakika kimse görmüyor, ben arkadaşımı gönderdim. Abicim abicim abicim. Evet arkadaşlar, şimdi böyle gidiyoruz.
Şimdi alacağım maçı.
Arkadaşlar kusura bakmayın, internet gidip geldi ve yani durdurmak zorunda kaldım. Kazandık, birinci olduk takımı. Evet arkadaşlar böyle. Şimdi çıkış diyoruz. Ve 25.611 kupa oldum. Hemen alalım. Tüm savaşlar için güç puanımızı aldık. Evet, şimdi yine oynuyoruz. Son iki tur daha oynamamız lazım. Çünkü Max stratejisini o zaman alabilirim. Evet, şu an diğer oyuncular bekleniyor. Ve ben maça hazır geçtiğimizde açacağım yine. <laughs> Evet arkadaşlar, maça geldik, şimdi başlıyoruz. Aldık kutumuzu, gidebiliyoruz. Şimdi benim abim bakın ne yapıyormuş. Gidelim hemen. Fıttıki fıttıki fıttıki. <laughs> Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Fıtı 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 fıtı. Aa, düşman göründü. Şimdi arkadaşlar gel gel küçük gel küçük küçük. Gel küçük küçük. Ama küçük küçük beni yiyebilir, canı fazla. Küçük küçük hoş. Alırım. Alırım. Kim almış halimi? O sesi de alalım. Bitti. Neyse başka adamlara gidelim. Abimin yanına gideceğim. Lan gidemedim. Allah o var. Pusu kuracağız yine aynı yerimiz. Ben adam göndereceğim. Aha, adamım gidiyor benim. Tın tın. Hadi bir takım daha ölmeli ha. Ölmüyor kimse, ben çıkıyorum. Pıtı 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 pıtı. Bir tane daha göndereceğim. Şimdi abim gözüktüreceğiz. Adam olmadığı için başka yerlere geçelim. Aha, Otis var, bir de bu takım var. Ve öldüm. <laughs> Çok kötü zaten, maalesef öldüm. Şimdi karakter değişikliği yapıyorum. Leon oynayamadım maalesef, başka karakter. Ben arkadaşlar karakter değiştirip şu pil alacağım.
Ben hazırım. Son iki tur alamadık ya. Aa, abimde olan lanetli Kenji. Evet. Onunla o iki Stark Melek hediyesini aldığımdan sonra maalesef kapatmak zorunda olacağım. Şimdi diğer oyuncular bekleniyor. <laughs> Şimdi evet maça geliyoruz. Geldi adamlar. <laughs> Adamlar geldi. Bakalım. Şimdi şu kutuyu bir alalım biz yemeğimizi. Şimdi eşyalarımızı da alabiliriz. Peki. Hayır, ultinin eşyaları.
I'm boiling over.
Tamam da ateşin
Always so needy.
Burada. Abi sıkıldım, sıkıldım, sıkıldım. Hadi ya. Yemek almam lazım abi. Tamam şurada. Ben aldım ama.
What will with that?
Kaçıyorlar. Aa, bunu da. Kaçayım. <laughs> İnternet sorunlu. Çıkıyorum. Ya yeter ama.
Oldu.
Yeter ama ya. Ben şimdi 2 dakika hemen interneti yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi karakterimi seçip geldim. Bu arada bende de abiminki gibi lanetli Kenji var ama Kenji'm yok. Bir de ona Chester'ım var ama Chester'ım yok. Neyse. Abim right almış. O zaman biz de hazırlanıp hadi maça girelim. Evet bakalım. Botlar geldi. Güzel. Alırız bu tur inşallah. Ben bunu alayım. Abim almadı. Ha, üstte yemek var. Abim her zamanki gibi öldü.
Ya internetimiz çok çekmiyor kapıda olduğumuz için gidip geliyor gidebilir. Ben yemek arayayım da. Abimiz orada geldi. Yemek yemek. Aha yemek. Lan hoş. Hoş. Ben onu alırım ama sonra öldüm. Yani inanamıyorum kendime ama elmas adam, ben altınım aşamalıda. Evet arkadaşlar, gördüğünüz şekilde ikide bir uyarı veriyor. İnternetimiz gidip geliyor. Geldim. Kimse de ölmek bilmemiş. Ben burada bekleyeyim de çok severim. Aha. Bak şu evenin adamları bir gelmese ultimi boşa kullanmak istemiyorum. Abicim sen al onu. Ben ultimi boşa kullanmak istemiyorum. Aha o bu öldü bile. Allah gidemedim. Ah be. İnternetim sıkıntılı. Son iki takım daha var. Evet bakalım. 5, 4, 2, 5. Bakın geri. Son bir takım kaldı. Abimin yerine belirttim. Bana eller mi var? Vatanım ne güzel. Sana Allah. O evi ben alasım var. Arkadaşlar şu an çok sıkıştık. Öleceğiz ya. Öleceğiz. Ne yapabilirim ama şu an? Gideceğim. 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 Gidemiyorum. Hayır. <laughs> Neyse ikinci olduk. Evet. Çıkış diyoruz. Son bir tur kaldı Melek Saat hediyesini almamıza. Şimdi bakalım başka karaktere gitmek istiyorum. Ya şu Ali'yi alasım var.
Swamp Croc is ready to roll.
Ben Ali'ye varım.
Useful and Outback roll, city foe.
Abim de tabii ki de evvesini almazsa olmaz. Yarın da video geliyor, unutmayın arkadaşlar. Adamlar geliyor.
G'day, you bacon beauties.
<laughs> Geldik, maç başladı. Abimin yavruları gidiyor. Atlayacağım, bekle beni. Beni bekle. Aha Edgar koydu bana. Evet. Abim inşallah ölmeyecek. Allah.
Kaç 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 <laughs> zıplıyor. Çık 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 geldim. Şunu alayım ben mesela. Ya iki bırakıyorum. Doğmuyor. Arkadaşım olmadan şunu almam lazım. O yüzden de geldim. Aha geliyor. Kaç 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 kaç. Burada biraz bekleyeyim, abim gelsin ben öyle kaçayım. Ha, abim gelecek evet. Evet. Oo, adamın 14 yükü var daha bizim iki yükümüz var. Hadi son bir takım da alalım. Abim de suda gidebilir, ben de suda gidebilirim. Aa, tamam. Ah be. Neyse. Melek Star hediyesini aldım ama. Ve şimdi açıyoruz. Ya bir şey çıkmadı ya. Şimdi bir tane daha açıyorum. Hiçbir şey çıkmadı bunlardan. Zaten daha ne anlamı kaldı? Maalesef artık şu kare melek çöp oldu. Ve evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Herkese iyi geceler. Bye. Bye bye.